Arkadaşlar, ben Necmeddin Yalım. Bugün sizlerle birlikte Laz abinin arkadaşlar şu eski vidayla kalem yapıyor. O zaman başlayalım.
Oha, dolaşırken çok güzel bir şey buldum. Şundan kalem yapıyor, görüyor musunuz? Bakalım nasıl yapacak, gerçekten merak ediyorum ya. 14 milyon izlenmiş, 275 bin like almış. Cidden görseli çok güzel. Çok ilgi çekici, muhteşem bir görseli var. Hadi izleyelim bakalım.
Tamamdır arkadaşlar.
Body'sini yani vücudunu ayarlıyor. Evet, şimdi tabii kalemin mürekkebinin olduğu yer bir yere girmesi gerekiyor değil mi? Aynen. Ne oluyor lan? Kalemin baş kısmını ayarlıyor şimdi. Hani kalem ikiye bölünüyor ya. Evet, el yapımı kalem arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Şu sesler çok rahatsız etti. Aşırı rahatsız etti sesler maalesef. Keşke etmeyeydi ama.
Sizi izliyorum. Şöyle tamamdır. Laz abi.
Oraya da vida girişi yaptı. Tamam.
Dur. O dakikayı göreyim. Heh. Tamamdır.
Ama ihtiyacı olan olduğu kadarını kesti.
Merhaba.
O ona oluyormuş.
Nasıl kalem yapıyor?
Okey. Ve ona bir kavis verdi. Güzel. Ana parçalar şu anda oluştu. Hepsi birbirine giriyor mu? Bu galiba baş kısmı kalemin. Yazı yazılan kısmı kalemin ucu. Aynen öyle. Bu aradaki sanırım süs parçası.
Evet.
Bu oraya oturan şey. Bir de en üst kısmı var. O da tıpası. O da burası. Kalemin ana hatları mükemmel oluştu ve gerçekten çok güzel görünüyor.
Heh, şu arkadaş.
Piston yapacak şimdi galiba. Bakalım. Oğlum daha videonun 5. dakikasında kalemin ana hattını çıkarttı. Şimdi gerisi kalemin içi, orası burası. Detayına inecek şimdi. Dur bakalım.
Aa, topuz yaptı ona.
O nasıl topuz ya? Oha, çok iyi arkadaşlar.
Orası ne lan? Bazı
Arkadaşlar size bir şey söylüyorum. Laz abinin şerefine 10.000 like. Açıyorum, iyi seyirler.
noktaları anlayamadım abi. Bazı detay kısımlarını anlayamadım gerçekten. Buraları benim de anlamam lazım şu anda. Aa tamam, kalemin hani kalemin asma yeri artık ne derler ona bilmiyorum. Aynen o bu işte, tamam. Şimdi anladım, okey. Yumuşatma işlemlerini yapıyor. Daha pürüzsüz, daha mükemmel olsun falan filan diye. Cilalamak galiba. Evet, gayet mükemmel oldu bu arada. Aynı şeyi buna da yapıyor. Bütün parçalar hazır. Gerçekten bunları bir torna parçasıyla beraber yapmak gerçekten büyük bir ustalık cidden. El yapımı kalem işte, fabrikasyon değil. Ağır da bir kalemdir muhtemelen bu. <clears throat> İçine onu koyuyor, üzerine onu koyuyor. Bu ne işe yarıyor lan? Onu anlayamadım. Ha, kalemin açılmasını kapanmasını sağlıyor galiba. Evet, içindeki mürekkep kısmı.
Vay yavrum. <coughs>
Bunları hazır almış.
Evet. Muhtemelen çalışacak ya. Çok yüksek bir ihtimalle. Evet, şu anda açtı kalemi. Ha, bir de buna şey yapıyor. Kılıf yapıyor. Kalemi koyabileceği bir kılıf, örtü.
He.
Cover. Bunu yapmasan da biz kabullük yani. O kalemi gerçekten güzel oldu. Bir torna parçasından onu yapabilmen gerçekten büyük bir yetenek. Yani dediğim gibi bunu yapmasan da olurdu ama hadi, hadi yap kral ya. Seni mi kıracağız? İzleriz yani. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu adam? Ha, dikiyor bir de bunu. Psikopat. Ve deri iple beraber dikiyor sanırım. Kenarları tıraşlamak. <laughs> Amblem koyuyor. Kendi kanalının amblemini koydu. Ve kılıfı da hazır. Kalem içinde mi? Değil. Kalem içinde değilken nasıl öyle durabiliyor lan bu? Yes bebeğim, çok güzel kalem. Keşke kalemin üzerine de kendi kanalının amblemini koysaydı. Çok güzel açma kapama yeri değil mi?
Arkadaşlar joystick gibi.
Yani kılıf pek olmadı gibi ya. Yani olmasaydı da olurdu. Değil mi?
Ha.
Yani. Kılıfı beğenmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Like'ımızı da atalım arkadaşlar.
Eyvallah kral. Biz de seni seviyoruz ya.
Evet.
Güzel videoydu. Böyle yetenekli insanları görünce kendimde bir şeyler yapma isteği uyanıyor bende.
Arkadaşlar ne diyoruz? Görüşürüz be. Piu.